Kendinizi Almanya'da nasıl hissediyorsunuz?
Yani Almanya'da ailen olmadığı için kendini yalnız hissediyorsun maalesef. Onun üstesinden gelmeye çalışıyorsun. Sıfırdan bir hayat kurmaya çalışıyorsun. Bu şekilde yani yalnızsın yani. Her şeyi tek başına yapmaya çalışıyorsun.
Ee, iyi hissediyorum, mutlu hissediyorum. Güvende hissediyorum en önemlisi. Öyle.
Çok iyi. Mükemmel. Hiçbir problem yoktur yani.
<laughs> Burada yaşamak istemiyorum aslında doğrusuyla. Almanlar keşke bizim gibi olsa, kalpleri tam tam yerinde değil. Öyle söyleyeyim. <laughs> Öyle kalsın.
O zaman kendinizi burada kötü hissediyorsunuz.
Kötü değil ama e, yani her şeyler böyle. <laughs>
Vallahi abi kendimi Almanya'da yani huzurlu, mutlu, geçimi güzel bir şekilde hissediyorum yani. Ha isterim ki de Türkiye'de aynı şekilde olsun ama maalesef yok yani, olamıyor.
Ben şahsen iyi hissediyorum. Yalnız son dönemlerde tabii ki birçok yabancı kökenli insanlar buraya geldiğinden dolayı ve politik olarak da ekonomik problemler de olduğundan dolayı biraz negatif olmaya başladı. Alışık olduğumuz sistem biraz bozuluyor gibi görünüyor.
Mutlu, güvenli, daha ne olabilir ki? İnsan hayatında en önemli şey güven. Yaşadığın hayatı güvenle yaşıyorsun. Sokağa çıktığında her adımında arkanı dönüp kontrol etmene gerek yok. Almanya güzel bir ülke. Almancıların <laughs> tersine benim ülkemden çok çok daha güvenli, çok da daha yaşanılabilir. Bence Avrupa'nın en yaşanılabilir ülkesi. Gezdiğim, gördüğüm yerler içerisinde Amerika'dan da daha güvenli, daha sosyal. Bütün hakların eşit. Kimse kimseye yabancı gözüyle bakmıyor. Yani üçüncü sınıf vatandaş olarak görülmediğin ender ülkelerden bir tanesi. Bütün olumsuz insan şeyine gör, bakarsan gene de adamlar her şeyi görmemezlikten gelebiliyorlar. Duymamazlıktan gelebiliyorlar. O yüzden güzel <laughs> Almanya'da yaşamak.
Vallahi iyi, güzel hissediyorum yani. Şu ana kadar yirmi sekiz yıl oldu, hiçbir sorun yaşamadım. Onun için benim için güzel yani burası.
Şu anda iyi hissediyorum. Güvenli hissediyorum. Yani şu anda iyi bir memlekete geldiğime seviniyorum yani.
Aynen, ben de katılıyorum. Gerçekten güvenilir bir devlet. İnsanı koruma altına alıyor. Gerçekten iyi. Yani.
Almanya'da kendimi nasıl hissediyorum? Biraz çok çalışıyorum ama bence güzel. En azından çalıştığının karşılığını alabiliyorsun. Ee, o var. Ondan sonra kimse kimseye karışmıyor burada. İstediğin gibi geziyorsun. Çalışıyorsun ama istediğini de alabiliyorsun. Çünkü e, o güç var, onu hissedebiliyorsun.
Aslında iyi hissediyorum. Evet.
Ben de aynen.
Biz yetmiş ikiden beri buradayız.
Evet.
Yaşıyoruz. Memnunuz gayet. Ama şu anki Türkiye'deki durumlar hoşuma gitmiyor.
Aynen, bende de öyle.
Neden dersiniz? Biliyorsunuz nedenini. Bir şey söylememe gerek yok.
Ya.
Biz Atatürkçüyüz. Her zaman öyle kalacağız İnşallah.
Ya. İnşallah.
İyi hissediyorum. Yani her şeyden memnunum.
Güzel hissediyorum. Yani yaşaması güzel bir yer.